Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte efsane bir podcast videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bu podcast videosu çok ciddi bir konuyu ele alacak ve son anda duyduğum bir olayı da araya sıkıştıracağım. Ama sadece araya sıkıştıracağım. Çünkü o olayı sadece birkaç saniye inceledim ve hemen ne olduğunu falan anladım. Hemen araya sıkıştıracağım da bir konu olacak. Ama asıl başka bir konuya odaklanacağız. Her neyse. Şimdi podcast videomuza geçmeden önce sizlere hemen ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. En sonki jumpscare tepki ve en sonki jumpscare'lara tepki verdiğim videoma gösterdiğiniz ilgi için çok çok teşekkürler. Hani bayram olmasına rağmen jumpscare'lara tepki videolarım gerçekten çok izleniyor. Ve merak etmeyin, bunun devamı gelecek. Hatta bu videodan sonra bir tane de gizem videosu gelecek. Ama evet işte yani uzatmayayım. Bir tane gizem videosu gelecek ve çok güzel bir gizem videosu olacak. Her neyse. Yani kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için. Her neyse. Daha fazla konuşamama özürlüsü olmak istemiyorum. Şimdi hemen videomuzun konusuna hızlıca geçmek istiyorum. Evet, şimdi ya son zamanlarda podcast videosu çeken böyle amatör kanallar olsun ya da bir tane büyük kanal olsun. Son zamanlarda podcast videosu çeken kanallarda gündem olan bir olay var. İşte Cringe Roblox kanalları adı altında gündem olan bir olay var. Ve o gündem olan ve o şey gündem olan olay ne? Hani bu cringe Roblox kanallarının hani böyle çocuklar için çektiği ama aslında tam şu çocuklara göre olmayan içerikleri. Evet, bugünkü konumuz bu. Ya son zamanlarda podcast videosu çeken herkes bu şey olayı şey yapıyor, konuşuyor. Ben de bu olayı konuşmasam olmaz çünkü bütün podcast videosu yapanlar bu olayı konuştu. Ben size diyeyim ya, yani Beyaz Kurt abimiz bile bu olayı konuştu. Ben size o kadarını söyleyebilirim. Her neyse. Peki bu listemizin ilk sırasındaki kişi ne? Kişi kim? Tabii ki bütün podcast kanallarının <clears throat> Ucube Roblox kanalı adıyla andığı Kübra Nisa, yani Kübra ablamız. Yani o kadar bir sürü podcast kanalı Kübra Nisa'ya eleştiriler yaptı ama hala Kübra Nisa'nın, yani Kübra ablanın abonesi artmaya hala devam ediyor ve şu anda 2 milyon abonesi var. Hatta sizlerle beraber hemen gelin hızlıca abonesine hızlıca, hızlıca bir bakalım. Sonra başka görüntü göstermeyeceğim. En son 2.30 milyonlarda bir şeydi Kübra Nisa'nın abonesi ve podcastçılar bak eleştiri yaptıkları için 2.4 milyona düşmüş abonesi.
Evet gerçekten hani ama dediğim gibi bakın gerçekten bütün podcast kanalları birden bu videoya eleştiri yaptı. Pardon, bu şey kanala eleştiri yaptı. O yüzden kanalın abonesi bayağı fark etmiş. 2.30 milyonlardayken 2.4 milyona düşmüş abonesi Kübra ablanın. Ya şimdi neden böyle olduğunu hemen sizlere açıklamak istiyorum. Bunun arkasındaki hikayeyi hemen hızlıca açıklamak istiyorum. Zaten bütün YouTuber'lar bu hikayeyi anlattı, bu olayı anlattı ve onların başına bir şey gelmedi. Benim de başıma bir şey gelmeyeceğinden dolayı hemen sizlere hikayeyi hızlıca anlatmak istiyorum bir podcastçi olarak. <clears throat> Normalde günlük hayatımdan konuşmalar yapardım ama baktım bütün podcast kanalları bu içeriği çekiyor. Ben de bu içeriği çekmesem olmazdım dedim. Birazcık değişiklik yapayım dedim. Her neyse. Şimdi bu olayın arkası hikayeni size söyleyeyim mi? Kübra Nisa, yani Kübra abla önceki senelerde YouTube kanalında bir tane video atıyor. Ve videonun ismi de Sapık Çocuk Beni Gizlice İzliyor adlı bir video. Videoda işte şu oluyor. Şu anda ekrana görüntüleri koyamayacağım. Çoğu YouTuber'a telif atmışlar. YouTuber'lar da o kısımları blurlamış, şey yapmış. Ses değiştiriciyle değiştirmişler. Ben direkt koymamayı tercih ediyorum. İşte videoda şu oluyor. Kübra ablamız bir kız karakterinde banyo yapıyor. Banyodayken sapık çocuk onu gizlice izliyor. Fotoğraflarını çekiyor. Aa, bu ne güzel kızmış gibisinden şeyler diyor. Ondan sonrasında odasında olsun ya da o kızın kendi odasında olsun o şey odasının penceresinden bakıp da onu izliyor. Yani böyle sapık bir şekilde kızı izliyor. Fotoğraflarını çekiyor. Ondan sonrasında pardon arkadaşlar, bir anlık dikkatim dağıldı. O yüzden anlık bir videoyu duraklattım. Ondan sonrasında işte bu sapık çocuk kızı her yerde izliyor. Banyoda, odasında falan. Ondan sonrasında bu şey videosu YouTube'dan kaldırılıyor. Peki neden? Peki neden? Çünkü bu video Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ediliyor. Ve bu video Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ediliyor. Ve şu an abim birisiyle telefonda konuştuğu için arkadaşlar azıcık dikkatim dağıldı. Odaklanmaya çalışayım, durun. Peki neden? Peki neden video kaldırılıyor? Veya neden video Milli Eğitim Bakanlığı pardon, neden video Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından kaldırılıyor? Ne şey Milli Eğitim Bakanı? Ya pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Odaklanamadım. Ya gidin! Evet, bir oda baskını yedim anlık, kusura bakmayın, anlık bir delirdim. Ya İzmir'den bir tane abim aradı da İzmir'den arkadaşlar. O da böyle kurgu yapmayı, edit yapmayı iyi şey biliyor. Beni de takip ediyor Instagram'dan ve YouTube'dan. Beni hayranlıkla takip ettiğini söyledi. Öyle azıcık bir konuştum. Ondan sonrasında işte geldim. Her neyse, bir türlü geçemedik bu konuya. Peki neden o videosu kaldırılıyor? Veya neden o videosu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından kaldırılıyor? Yanlışlıkla Milli Eğitim Bakanı diyorum yani. Her neyse. Çünkü Kübra Nisa'nın yani Kübra ablanın bir sürü o tarz içeriği varmış ve o tarz 168 tane içeriği varmış. Bakın size ciddi söylüyorum. 168 tane öyle içeriği varmış. Ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bu içerikleri inceleme altına almış. Ve ondan sonrasında bununla ilgili bir açıklama yapmışlar. Yani zamanında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bu videoları şikayet etmişler ve onlar da incelemeye almışlar. Ve ondan sonrasında böyle böyle bu olaylar patlak vermiş. Ve bir şekilde günümüzde bu olay tekrardan gündeme geldi ve Kübra Nisan yani Kübra ablanın o şey diğer yaptığı o şey cringe davranışları şey yapıyorlar. Eleştiriyorlar ve onlardan biri de işte o sapık çocuk beni gizli izliyor videosundaki o şey sapık çocuk rolündeki kişi Han Kanal yani Han abiymiş. Ve ondan dolayı bütün YouTuber'lar bir hayal kırıklığına uğradı. Ben de azıcık hayal kırıklığına uğradım. Peki neden? Çünkü eskiden Minecraft takipçi haritaları oynardı, Roblox'ta güzel korku oyunları oynardı ve zamanında öyle bir videoya çıkması haliyle bizi çok üzdü. Han kanalı yani Han abinin fanları olarak bizi gerçekten çok üzdü. Yani gerçekten hani nasıl olur da böyle bir videoya çıkar ben onu anlamadım. Yani bütün podcastçiler bayağı bunu bir eleştirdiler, şey yaptılar. Ya sahne boş önüme çıkıyor. Bir de başka Roblox kanalı olarak ne var biliyor musunuz gündemde olan? İşte Rafadan Tayfa'daki Hayri'nin, Akın'ın ve Kamil'in Roblox'a uyarlanmış halleri geliyor. Genelde de Hayri'nin geliyor. İşte Hayri diyor, anne ben neden şişmanım? Annesi de diyor ki çünkü senin doğuştan bir hastalığın var oğlum diyor. O tarz videolar gündemde. İşte o tarz videolar çeken Mr. Ne Yapayım var. İşte başka kim vardı? Evet, aklıma bir tek o geldi. Mr. Ne Yapayım var. Mr. Ne Yapayım. İşte ondan sonrasında ise <clears throat> pardon. Ondan sonrasında işte Mr. Ne Yapayım var. İşte Rafadan Tayfa karakterlerinin Roblox'a uyarlanmış halleri falan da var. İşte millet onlara da şey yapıyor. Hani çocuk içeriği ama değişik konuları işliyor. İşte ben neden şişmanım, ben neden zayıfım, ben neden çirkinim, ben neden körüm gibisinden değişik konular işliyorlar. Millet onları da eleştirdi. Yani ben bir şey demek istemiyorum ya. Bu YouTube'un durumu nereye gidiyor ben gerçekten çok merak ediyorum yani gerçekten. Allah'tan Minecraft parodilerini eleştirmediler. Ama Minecraft parodileri böyle çok otoriteli, terbiyeli bir kanal olduğu için yani İlker abi gerçekten çok iyi hallediyor o kanalı.
İlker abi şimdi lafımız yok. Gerçekten zamanında çocukluğumu onunla geçirdim. Çok güzel bir hikaye sahip Minecraft videoları izledim. Her neyse. O zamanlar acemiyim tabii, her neyse. Şimdi hemen araya sıkıştıracağım dediğim o konuya geçelim. Ruhi Çenet'in, yani bizim Ruhi Çenet abimizin kanalı hacklenmiş. Şok geçirdim onu duyunca. Peki neden? Çok güzel böyle belgeseller çıkıyordu. Hatta okulda onun Grundy belgeselini izledik biz coğrafya hocasıyla. Bayağı bir üzüldüm kanalın çalındığını görünce ve sahte e-postalarının kurbanı olmuş Ruhi Çenet abimiz. Ya, umarım kanalını kurtarabilir. Yani gerçekten umarım kanalını kurtarabilir. Buradan Ruhi Çenet abimize destek olmalıyız. Yani bununla alakalı hemen bir video çekti podcast kanalları ya da normal kanallar. Gidip bakabilirsiniz. Ben size böyle özetli bir şekilde anlattım hemen olayı. Umarım kanalını kurtarabilir diyorum. Her neyse. Evet. Bu videodan sonra bir tane de gizem videosu gelecek. <clears throat> Evet. Bu videodan sonra da bir tane gizem videosu gelecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video çekebilmişimdir. Instagram ve Facebook'tan da takip ediyorsunuz. O dünkü duyuruları görmüşsünüzdür. Dünkü duyurularda bayağı sinirlendim çünkü. Her neyse. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinize selam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.